Türk Halk Edebiyatı'nın tarihçesi. Halk edebiyatı terimi, yazılı ve sözlü edebi geleneklerin sınırlarını belirlemek amacıyla on dokuzuncu yüzyılın sonlarıyla yirminci yüzyılın başlarında tercüme yoluyla Türkçe'ye kazandırılmış ve bu alanda Türkiye'de yapılan çalışmalarda kullanılmaya başlanmıştır. Bir başka ifadeyle Türk Halk Edebiyatı'nın, ülkemizde aydınlarımızın çalıştığı profesyonel bir araştırma ve inceleme alanı olarak ortaya çıkması, büyük ölçüde yirminci yüzyılda ve özellikle de Cumhuriyet devrinde gerçekleşmiştir. Halk edebiyatı çalışmaları Türkiye'de gerçek anlamda yirminci yüzyıl başlarında ortaya çıkmıştır. Halk edebiyatı çalışmalarının aslında Tanzimat Fermanı'ndan sonra başladığı söylenebilir. Şinasi'nin Avrupa'dayken tanıştığı isimler Avrupa'da halk edebiyatı konusunda yetkin isimlerdir. Şinasi bu isimlerin etkisinde kalacaktır. Şinasi, Hikmeti Avam diye değerlendirdiği atasözlerini dönüşünden sonra Durubu Emsali Omaniye adıyla yayımlayacaktır. Bu çalışma derleme esnasında kaynak kişiye yönelen ilk çalışmadır. Namık Kemal, Hintli İnayetullah'ın Bahar Aydaniş adlı Farsça masal kitabının bir kısmını bin sekiz yüz yetmiş üçte Farsçadan dilimize tercüme eder. Ziya Paşa ise dikkatleriyle Türkiye'nin her dili olmaya hak kazanmıştır. Şiir ve inşa makalesi önemli tekliflerle doludur. Türkü, manzumesi bunun bir örneğidir. Kayabaşı, deyiş ve üçleme olarak anılan halk şiirine dikkat çeken Ziya Paşa, taşra edebiyatını da nazara verir. Ziya Paşa, bu görüşlerinden çabuk vazgeçtiği için görüşleri üzerinde çok durulmamıştır. Ahmet Vefik Paşa, folklor terimini ilk defa kullanan isimdir. Ahmet Vefik Paşa, Türk dilinin zenginliğini göstermek üzere hazırladığı sözlüğe, Lehçe-i Osmaniye adını vermiş ve halk arasından topladığı kelimeleri de bu sözlüğe dahil etmiştir. Eski Türk destanlarından izler taşıyan ünlü Şecere-i Türki'yi bastırmıştır. Macar araştırmacı İnaç Kunos ile yaptığı mülakat Paşa'yı derinden etkilemiştir. Türk halk edebiyatını, dolayısıyla Türk halkiyatını bir ilim konusu olarak ele alan İnaç Kunoş'tur. Rumeli ve Anadolu'nun çeşitli yörelerinden derlediği metinleri bin sekiz yüz seksen yediden itibaren sistemli bir şekilde yayımlamaya başlayan Kunoş, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Ankara'da verdiği konferansları da Türk Halk Edebiyatı adıyla kitap haline getirmiştir. bin dokuz yüz sekizde Türk Derneği kurulur. bin dokuz yüz on bir Türk Yurdu Derneği, bin dokuz yüz on iki Türk Ocağı çatısı altında birleşerek Türk Yurdu dergisini çıkarırlar. Bininci Emin Yurdakul'un şiirleri, Süleyman Paşa'nın Türk kelimesinin kullanımını önermesi burada dikkat çeken atılımlardır. Genç kalemler de bu dönemde önemli bir başka aşamadır. Osmanlı Devleti'nin son on yılında Rıza Tevfik Bölükbaşı ve Mehmet Fuat Köprülü gibi Cumhuriyet'in ilanından sonra da halk edebiyatına ilgi duyan bazı araştırmacıların günlük gazetelerde bir halk şairinin ya bir tek bir şiirini veya şiirlerini toplayarak bu şiirlerin çeşitli açılardan değerlendirilmesi tarzında hazırladıkları çalışmalar, halk edebiyatı ile ilgili o yıllarda yapılan ilk çalışmalardır.
Türk halk edebiyatını araştırma ve inceleme de yöntem üzerinde duran ilk bilgin, özel hocalardan ders alıp kendi kendini yetiştiren Mehmet Fuat Köprülü olmuştur. Mehmet Fuat Köprülü bin dokuz yüz on üç yılında yirmi üç yaşında, İstanbul Üniversitesi, Darülfünun Edebiyat Medresesi, Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü profesörlüğüne atanır. Yaptığı ilmi çalışmalar, yetiştirdiği öğrenciler ve kurduğu kurumlar göz önünde bulundurularak Türkiye'de Türkolojinin, Türklük bilimi, kurucusu olarak kabul edilir. Mehmet Fuat Köprülü üniversitede çalışmaya başlayınca önce, Bilgi Mecmuası'nda, Türk Edebiyatı Tarihinde Usul adlı makalesini yayınlar. Köprülü, bu makalesinde Batı dünyasının edebiyat ve edebiyat tarihçiliği alanındaki bilimsel bakış açılarını ve yöntemlerini analiz eder ve tanıtır. Daha da önemlisi Köprülü bu yazıda, Türk edebiyatı bakımından bize uygun olan bilimsel yaklaşımları da belirler. Bu makale ile birlikte Türkiye'de yüzyıllardır Türk edebiyatı tarihi çalışmalarında kullanılan yöntem olan, tezkire, cilik yaklaşımı sona erer ve çağdaş Türk edebiyatı tarihçiliği başlar. Onun, Türk Edebiyatı Tarihi adıyla bin dokuz yüz yirmi yılında yayınlanan çalışması, Türkiye'de çağdaş bakış açısıyla hazırlanan ilk Türk Edebiyatı tarihidir. Köprülü'nün genel Türk Edebiyatı tarihi ve aşık tarzı edebiyat geleneğine dair bu çalışmalarının yanı sıra kurup şekillendirdiği bir başka Türk Edebiyatı alanı da, tekke ve tasavvufi halk edebiyatıdır. Onun, tekke ve tasavvufi halk edebiyatı çalışmalarının temelini atıp bu yöndeki araştırma eğilimini belirleyip şekillendirdiği eseri, bin dokuz yüz on dokuz yılında Türk Edebiyatı'nda ilk Mutasavvıflar adıyla yayınlanan çalışmasıdır. Bu araştırmada, Köprülü önce başlangıcından Hoca Ahmet Yesevi'ye kadar Türk Edebiyatı'nın başlangıç ve gelişimi, sonra Ahmet Yesevi'nin hayatı, eserleri ve Türk Edebiyatı'na tesirleri, daha sonra da bu tasavvufi akıma ve tekke kurumsallaşmasına bağlı olarak Anadolu'da Yunus Emre'nin ortaya çıkışı, eserleri ve kendinden sonraki dönemlere tesiri konularında bilgiler vermiştir. Türkiye'de masal derlemelerinde takip edilecek yol ve yöntemler konusunda ilk çalışmayı Ziya Gökalp yapmıştır. Ziya Gökalp'in Küçük Mecmua'da bin dokuz yüz yirmi ikide yayınladığı Usullere Dair, Halkiyat, bir, Masallar ve Usullere Dair, Tandırname adlı yazıları masal derlemelerinde takip edilecek yol ve yöntem konusunda bilgiler veren ilk çalışmalardır. Aynı şekilde, Ziya Gökalp, yayınladığı Altın Işık adlı eseriyle masallardan faydalanılarak nasıl yeni eserler ortaya konulabileceğini de göstermiştir. Bir anlamda Ziya Gökalp'in Altın Işık adlı eseri, folklordan faydalanarak ortaya daha modern ve çağdaş eserler koymanın ülkemizdeki ilk denemesi ve örneğidir denilebilir. Ziya Gökalp, bin dokuz yüz yirmi üç yılında yayınladığı Türkçülüğün Esasları adlı çalışmasında milli edebiyatın kuruluşunda büyük bir rolü olan Türk ocaklarının görevlerinden bir diğerinin de, halk edebiyatına ait olan kitaplarla, sözlü gelenek ürünlerini toplayıp halk kütüphaneleri oluşturmak olduğuna işaret etmektedir.
Böylece, sözlü kaynaklardan halk edebiyatı ürünlerini derlemeye ulusal bir görev anlayışı içinde önem verilmiş ve bu derleme çalışmaları teşvik edilmiştir. Az da olsa daha önce başlamış olan sözlü edebiyat ürünlerini derleme ve yayınlama işi bu süreçte daha da hızlanıp yaygınlık kazanmıştır. Özellikle bu amaca yönelik olarak kurulan Anadolu Halk Bilgisi Derneği ve Türkiyat Enstitüsü gibi kurumlar, sözlü edebiyat ürünlerini derleme ve yayınlama işini dönemin evrensel kurumları ölçüsünde akademik ve sistematik bir hale dönüştürmeyi kısa bir sürede başarmışlardır. Bu başlangıç döneminde Türk aydınlarının dikkatini halk edebiyatına çekmek ve yüzyıllardan beri onların öncelik verdikleri alanlar yanında bu alanın ihmal edilmişliğine son vermek için bazı aydınlar doğrudan bu konuyla ilgili çalışmalar yapmışlardır. Halk edebiyatı çalışmalarının gerekliliğini ve hatta diğer edebi geleneklere üstünlüğünü ortaya koymaya yönelik çalışmalar kaleme alanların önde gelen isimlerinden birisi, Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu'dur. O, halk şiirimizin edebiyat tarihindeki yerini incelerken halk şiirini eski ve yeni Türk yazılı edebiyatlarıyla karşılaştırır. Özellikle de divan edebiyatına şiddetle hücum ederek onu yerer ve halk şiirini şu ifadelerle yüceltmeye çalışır: bu uzun tarih faslının zulmetine ve sönüklüğüne mukabil, bir de halkın içine inerek onun yazılmamış, tespit edilmemiş, fazla olarak dudak bükülmüş şiirini okuyunuz. Saadettin Nüzhe, Ergun ve Bininci Ferid'in bin dokuz yüz yirmi altı yılında yayınladıkları Konya Halkiyat ve Harsiyatı adlı eser, bütün eksikliklerine rağmen alan araştırmasına dayalı bir yöre monografisinin ne olduğuna dair ilk derli toplu çalışma olarak ortaya çıkmış ve bu yönde çalışma yapmak isteyenlere hem örnek olmuş hem de onları teşvik etmiştir. Günümüzde bu araştırma eğilimi, gelişip evrilerek, köy ve kasaba monografilerini de içine alarak sürmektedir. Çankırılı Ahmet Talat Onay'ın bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yayınladığı Halk Şiirlerinin Şekil ve Nev-i adlı pek çok yönden günümüzde de aşılmamış çalışmasıdır. Bu eserde, halk edebiyatı ürünleri üzerine özellikle de tür ve şekil özelliklerine dair ilk değerli incelemeler yer almıştır. Halk edebiyatında tür ve şekil konuları üzerine yapılan pek çok çalışmada bu araştırmanın açtığı yol takip edilmiştir. Halk edebiyatı alanında yapılan çalışmaların çoğunu, Bininci Fuat Köprülü'nün başlattığı, aşıkların şiirlerini cömk ve mecmualardan toplayarak ve bu şiirlerde yer alan olay ve yer adlarından hareketle şairlerin hayatları hakkında bilgi edinmeyi temel araştırma ölçütü olarak kabul eden çalışmalar oluşturmaktadır. Anonim halk edebiyatında da, tür, genre, ağırlıklı tanımlama ve derleme çalışmalarını çoğunlukla materyalin derlendiği yöre adıyla yayınlaması anlayışı hakimdir. Bu iki türe veya bakış açısına dayalı çalışmalar birkaç istisnayla yirminci yüzyıl boyunca Türk halk edebiyatı çalışmalarına damgasını vuracaktır. Daha sonra bu alanda gerçekleştirilen ilk resmi faaliyet, bin dokuz yüz yirmi yılında Ankara'da Maarif Vekaletine bağlı Hars Dairesi'nin kurulmasıdır.
bin dokuz yüz yirmi ikide aynı bakanlığın bir genelgesiyle öğretmenlerden ve konuyla ilgilenenlerden derlemeler yapmaları istenmiştir. Bu sırada Diyarbakır'da bulunan Gökalp etrafına topladığı gençlerle bir ekip çalışması başlatmış, çıkardığı küçük mecmuada derlediği bazı masalları yayımladığı gibi, usullere dair, genel başlığı altında çıkan, Halkiyat Ay Masallar, yazısında halk masallarının tespit usulü konusunu ele almıştır. bin dokuz yüz yirmi dörtte Ankara'da Etnografya Müzesi'nin kurulması için çalışma başlamış ve bin dokuz yüz yirmi beşte müzenin temeli atılarak bir yıl sonra inşaatı tamamlanmış, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında müdürlüğüne Hamit Zübeyir, Koşay, getirilmiştir. Müze bin dokuz yüz otuz yılında ziyarete açılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulan Türkiyat Enstitüsü halk edebiyatı ürünlerini çeşitli başlıklara ayırarak incelemeyi hedeflemiştir. Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar, Köprülü, Nasreddin Hoca, Köprülü, Maniler, Kilisli Rıfat Bilge, Gevheri, Pir Sultan Abdal, S. N. Ergun, İ. Emrah, Köprülü, Melamilik, A. Gölpınarlı, Kayıkçı Kul Mustafa, Köprülü, Köroğlu Destanı, Boratav adlı çalışmalar burada yapılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dörtte açılan Musiki Muallim Mektebi'nde ve daha öncesinde Darül Elhan'da oyun havaları ve türküler derlenmiştir. bin dokuz yüz yirmi altıda Saadettin Nüze tarafından hazırlanmış olan Konya Halkiyatı adlı eser bir yöre monografisinin sınırlarını çizmede ilk başarılı örnek olmuştur. Ahmet Talat Onay tarafından da bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında hazırlanan Halk Şiirinin Şekil ve Nevi adlı eser de başarılı bir başka çalışmadır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kurulan Türk Halk Bilgisi Derneği folklor çalışmalarının bilimsel zeminde yürütülmesi gerektiğini ileri sürmüştür. Bu dernek on dokuz sayılık Halk Bilgisi Haberleri dergisini de çıkarır. Derneğin ilk faaliyeti, Halk Bilgisi Toplayıcılarına Rehber adlı bir kılavuz yayımlamasıdır. bin dokuz yüz otuz birde Türk Ocakları'nın feshi ve halk evlerinin kurulmasıyla yeni bir döneme geçilmiş olur. Halk evleri her belde halk edebiyatı ve bilimine dair yayınlar hazırlamışlardır. Ülkü dergisi halk evlerinin yayın organıdır. Pertev Naili Boratav folkloru milli duygulardan hareketle değil, bilimsel bir yaklaşımla ele almıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında D T C F'de Halk Edebiyatı kürsüsünü kurar. Boratav uluslararası bir yaklaşımla folklora yönelmiştir. Kuramları dikkate almış, bütüncül bir yaklaşım sergileme gayreti gütmüştür. Anadolu'da gezilere çıkmış ve öğrencileriyle birlikte birçok derleme yapmışlardır. Boratav, Köroğlu ve Bey Böğrek hikayelerini de çalışmıştır. T Y Pan Turkish'in Vosmarch'ın, Az Gittik, U Z Gittik, zaman zaman içinde önemli eserleridir. Mehmet Kaplan Atatürk Üniversitesi'nde Muhan Bali, Bilge Seyidoğlu, Saim Sakaoğlu, Umay Günay, Fikret Türkmen gibi isimlerle yeni bir yaklaşım sergiler. bin dokuz yüz altmış yedi ila bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında halk edebiyatının ilk doktorları da yetişmiş olur.
Sedat Veys Örnek tarafından yapılan halk bilimi, etnoloji ve antropoloji çalışmaları aynı dönemlere rastlar. Yüz soruda ilkellerde din, büyü, sanat, efsane, etnoloji sözlüğü, Anadolu folklorunda ölüm, Budun bilim terimleri sözlüğü önemli eserleridir. bin dokuz yüz altmış altıda kurulan Türk Folklor Enstitüsü folklor araştırmalarında devlet engelinin ortadan kalkmasının önemli adımlarından olmuştur. Maddi, manevi kültür, edebiyat, müzik, oyunlar ve arşiv bölümleri olan bu enstitünün yapısı korunmaya devam edilmiştir. Şükrü Elçi'nin bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren Hacettepe Üniversitesi'nde çalışmalarıyla ayrı bir okul oluşturur. Dursun Yıldırım, Umay Günay, Öcal Oğuz gibi isimler bu okulun temsilcileridir. Fikret Türkmen de Ege Üniversitesi'nde çalışmalarını sürdürmüştür. YÖK'ün kurulması ve üniversitelerde halk edebiyatı çalışmalarının sürdürülmesi, U N E S C O tarafından imzalanan sözleşme bu yöndeki önemli adımlardır. U N E S C O iki bin üçte somut olmayan kültürel mirasın korunması konusunda bir sözleşmeyi kabul etmiş ve Türkiye'de bu sözleşme iki bin altı yılında kabul edilmiştir. Ali Berat Alptekin, Ali Duymaz, İsmet Çetin, Ali Yakıcı, Lütfi Sezen, Dilaver Düzgün gibi birçok isim halk edebiyatının gelişimine katkıda bulunmuşlardır.